Medine'de büyük bir kalabalık gözüküyor çarşıda. Hazreti Ayşe soruyor, nedir bu? Diyorlar ki Abdurrahman bin Avf'ın yedi yüz develik bir kervanı geldi. Allah bereketli kılsın diyor. Ben diyor ondan diyor Efendimiz'den duydum ki diyor. Ümmetimden sözü doğru olan bir kişi size sahip çıkacak demişti ki o sahip çıktı. Ve o kişi emekleyerek cennete girecek müjdesini verdi diyor. Bunu duyan sahabeler koşarak Abdurrahman'a haber veriyorlar. Senin hakkında Efendimiz böyle böyle demiş, senin haberin var mı diyorlar. Yok, haberim yok böyle bir şeyden. Senin cennete gireceğini söylemiş. Bunun üzerine Abdurrahman hemen Hazreti Ayşe'nin yanına koşuyor. Ya Ayşe, bu doğru mu söylediğin? Sen böyle bir şey duydun mu Efendimiz'den? Evet duydum diyor. Ben kendi kulaklarımla bizzat ondan duydum. Senin için böyle dedi. O anda Abdurrahman bin Avf'ın yaptığı şey şu oluyor arkadaşlar. O Medine pazarındaki yedi yüz develik kervanı üzerindeki yüklerle beraber Allah yolunda infak ediyor.